Ne yapıyor ya?
Rengi sarı, mavi, beyaz yapabiliyorsun.
E geçen dün Kick-Off'ta kli...
<laughs> Konuşamıyor ki.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun oğlum, konuşsana.
Ee...
<laughs>
Oğlum anlatsana.
Evet, bir şey unuttuğunu hatırladı galiba, almaya gitti abi.
Ne yaptı anlamadım ki. Kı dedi durdu.
Bir şey izledik ya dün Kick-Off'ta. Orada izleyemedim ben. Işık verip durdunuz. Işık vurdunuz.
yirmi bir yirmi iki mi? yirmi bir.
Ben de tam hoparlörün dibindeydim.
Ben hiçbir şey
Anladım.
<chuckles> Söyleme söyleme.
Daha chat, daha chat bilmiyor onu. Söyleyeceğiz, söyleyeceğiz ileride.
Ben daha konuşacaktım. Ben konuşmam biraz şey olmuş. <chuckles> Çok klip mi izledin?
Ne olmuş? Sen bir duygulandın konuşurken ha.
Ya ben <chuckles> Ölü gibi oldum. Ya biriniz sözümü kesiyor, Çağrı gülüyor falan.
Kemal mikrofon çekiyor sürekli konuşurken. Mal.
Ben de yarım kaldı. Daha ben bir sürü şey söyleyecektim, söyleyemedim. Mal gibi öyle.
Ama çok güzel duygusal bir konuşma yaptın sen.
Ne dediğim de anlaşılmıyor. İşte yapamadım. <chuckles>
Düştü.
Ya İlayda utandı ya dün. <chuckles> Çok tatlıydı.
<laughs>
Alkış.
Ya ne tükürüyorsun?
Alkış.
Ya pisliğe bak ya.
Alkış.
Tükürüyor, yere tükürüyor kanka.
Ya tükürük, tükürük gözüküyor bak havada
Ya
Ciddi mi?
tükürük gözüküyor.
inanılmaz ya.
Bak
Ya sahnedesin ya.
<unintelligible>
tam burada bak gördüm.
Alkış.
<laughs> Ya ne tükürüyorsun?
Allah razı olsun.
Helal lan size.
Son.
Helal lan.
Bir türlü silemedim aklımdan. Kaçırdın tadını kaçırdın artık. Kaçırdın tadını kaçırdın artık.
Sen bir daha nasıl sponsorluk alacaksın bu marka?
Silemedin aklımdan. Ne?
O kadar bir duruşun vardı.
Mutluyum, çok gurur duyuyorum sizinle.
Çok mutluyum.
Bak konuşamıyorum.
Çok gurur duyuyorum sizinle.
Çok gurur.
Ya bu klip ne biliyor musunuz? Bu klip ne biliyor musunuz?
<chuckles>
Yandan Eray yürüyor. Onun klibini almışlar bak yer al. Sağda. En sağda.
Hani?
En başta en başta. Yarım saniye. Bu.
Hani oğlum?
Çok gurur duyuyorum.
En sağda görmüyor musun?
Sağda bak.
Çok gurur.
Hani? Ha o.
Burada. Bu Eray geliyor.
Oğlum bu da Allah aşkına şunun boyutu nasıl büyüdü Eray'ın ya?
Hayır abi benim duygusal
<laughs> İzlenme büyüdükçe niye böyle oluyor oğlum yayıncılarda böyle bir kural mı var?
Neyse Boomer Eray geliyor.
Hayır benim duygusal konuşmamı almışlar.
O yüzden mi Boomer Eray geliyor?
<chuckles> Evet.
<chuckles>
Boomer Özge yazacakmış, Eray yazmış.
Eray Can Özkenar partnerim.
Öyle mi? Eray hoş geldin.
Merhabalar. Evet.
Ee, düşüncen var mı bugünle alakalı? Birkaç cümle bir şey söyleyecek misin?
Ben öncelikle Okan Bey'i tebrik ediyorum. Kendisi Tebrik ediyorum.
Tebrik ediyorsun.
Kendisi iyi C E O'luk yaptı kendisi.
Ben kameraya şekil şukul yapıyorum arkadaşlar.
Ferit Bey olsun.
İyi C E O'luk yaptı.
Abi bütün bir şey. Heh. Bugün Jirox'la birlikte biz karaoke yapacağız. İnanılmaz bir performans ayarladık.
Şarkı belli mi? Şarkınız belli mi?
Rayman Derdim Olsun ve şarkımız, şarkı ekibimiz de burada. Birazdan onlar da.
Emre Bey de ekipte mi?
Emre Bey, O olsun, konuk şey olsun.
Emre Bey yaklaşık Şöyle söyleyeyim, iki bin on sekiz başı Erik Dalı'ndan
Tamam.
Geçiyorum.
Erik Dalı'ndan ayrılarak en mantıklı hamleyi yaptı büyük ihtimal Emre Bey. Gerçekten adamın yüzüne renk gelmiş. Göremedik de sekiz on aydır. Bak görüyorsunuz adam kilo vermiş. Adamın yüzüne bir renk gel... Mantıklı abi. Hani yaşlılığını durdurdu. Yaşlanmasını durdurdu adam, anladınız mı? <coughs> Tükürüğümde boğuluyordum ananı s-
Nasıl bilgisayar kilitlerimize yirmi beş kaldık?
Sen gittin niye yirmi beş seçtin kanka? Biz orada dedik bir de on beşlik falan seçelim dedik. En fazla otuz üç bin sepet çıkardık ya. Ama güzel oldu ha. Sahne Nido'şun sahneye giriş.
Bence de güzel oldu.
Yapalım bundan ya.
Yormadan, sormadan, sormadan, yormadan. Biz biz onları dolma gibi.
Kaçırdık galiba abi çünkü girmiş
Dolma gibi.
İki çalardık biz onları
Ahmet ne yazıyor gördün mü?
Zurna gibi.
Ne?
kırk üç soktuk total yazmış Ahmet Çet'e bak. on K'da
Bir de on, aynen on da oradan bir tane. O ne? Bir üç bin sekiz yüz daha çıkarmışız bak. Nereye gittik düştük ya? Bir tane daha bundanımız vardı oğlum.
Bir şey diyeceğim. Bak chat şey diyor mu bu bıçağı ver mi diyor?
Sen mi aldırdırdın Ali klibi?
Hayır.
Ha, sen, nerede?
Bir de bana kızıyor. Kendisi konuşamıyor, kendisi konuşamıyor bana diyor Ali gibi oldum diyor.
Klipte mi yanlış konuşuyor? <laughs> Dur bakayım.
Abi bunu da yükseltelim diyorsun yüzde onluk şeyden.
Aldır dır dır aldır dır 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 dır.
<chuckles> Ya of ya.
Oğlum.
Chat şey diyor mu bu bıçağı ver mi diyor, katla mı diyor.
Gelmiyor ki sesim. Ha geliyor mu?
Abicim şu an bak.
Katla mı diyor.
<chuckles> Ya.
Katla mı diyor.
Abicim.
<chuckles> Yapmayın yapmayın diyorum orada. Ay verdik işte ne güzel. Bar Online'a.
Kemal böyle geçi kesildi yanından alırım anahtarını Mike.
<chuckles> Bunu izlerken kusacaktım az daha.
Mezara.
Ağzını kusacağım Umut'u.
Sku sku iki bin yirmi üç.
Ya. Eray Fit Jirox.
Eray ve Jirox.
Buna hazır değilsiniz.
<laughs> Salak.
Derdim olsun.
Kadehlerde olsun.
Jirox bana, Jirox bana dün şöyle yaptı. Kemal'im bakar mısın dedi. Gittim şöyle yanına. Yanında da yenge Aley kızım var. Şöyle telefonu uzattı. Yengenle bizi bir çekebilir misin diyor. <laughs> Tam var ya boomer aile babası adam oldu ya. Yengenle bizi bir fotolar mısın diyor. Uzatıyor telefonu.
Kaybederken Azrail seyre dursun.
Dinliyorsun, bilmiyorsun. Kurban edenler kimlerle geziyorsun?
Kaç cehennem söndü.
İçimde bilmiyorum.
Deli sanıyorlar.
Sercan ne yapıyor ya?
Sercan da maloz ya. Nidali
Telefon defterimden adının üstünü hep karaladım. Yüzünü görmekten çok sıkıldım.
Hep eser almış
Nereye Peşimdesin sen.
Eser mi almış hep?
Üf üf sıktın artık.
Aşık galiba.
Zalim o gelin, zalim zalim zalim. Zalim zalim zalim.
Aysu'nun küpeleri çalmış ya.
Memeler baş kaldırmış. Me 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 Ler baş, baş kaldırmış, memeler baş kaldırmış, kavuşmuyor düğmeler, zalim o gelin, zalim zalim zalim.
Bunlar ikili birden bir performansa çıktı ya böyle. İşte arkada altyapı yokken. O söyledikleri neydi? Onun klibi var mı? Akapella yaptılar böyle.
It's not me, it's not my family. In your head, in your head, they are fighting with their tanks and their bombs and their bombs and their guns in your head, their bombs.
Bir şey diyeceğim. Harbiden Baran da bak oğlum giderek şişiyor herkes ha. Giderek şişiyor bak. Hepsi benimle taşak geçiyordu bak.
With their tanks and their bombs.
<laughs> Çok utanıyorum, kapa lütfen. Ana Aysu da dans ediyor bak orada.
Bekle. Geliyor Burcu kısım.
Sen
Şaka dansı yapıyor.
<laughs> Bu da zombi.
Zombiler.
Oh, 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 oh,
O ne ya? Yok.
Sen onların yanında zay... Oğlum abin zayıflıyor Emirhan.
Attım yerin linkini.
Abin zayıflıyor oğlum.
Ahmet Kaya'dan biz durmadan sevişirdik. Bir de şey var.
Gımme gımme varsa.
Dam üstüne çul serer. Leylime yar, loy loy loy. Lalelim nenni de, lalım nenni de, lalım nenni de nenni.
Laptopu alacağız abi, çok ihtiyacımız var.
Bunu bir şey söyleyeceğim. Böyle söyleseniz abi.
Bunu direkt aslında harbiden var mı hocam? Ne?
Allah belanı.
Bir daha alalım şarkının.
Vallahi bende orası var abi, nakarat.
Da
Tam hastalar ya. Emre'nin performansı peki? Emre'nin herkes coşturması birden hareketli şarkının Emre'den gelmesi.
Şu Aleyna'ya hiçbir şey söyletmediler ya kanka. Aralarında ses
Abi Aleyna'nın solo sesi çok iyi.
Evet bayağı iyi. Çok güzel söylüyor. Zaten şarkı söylüyor Aleyna.
Ben senin her şeyindim.
Bak kız ne güzel giriyor, tam girecek bak.
Yalan.
Tam tonu yakaladı falan, döndü arkasına baktı, girişe bak.
Senin her şeyindim. Yalan, yalan. Gözüm görmez başkasını. Senle ben elmanın iki yarısı.
Bir ömür boyu beraber yalan, yalan.
Şimdi gördüm gerçek yüzünü.
Hep beraber.
Ferit abi kes.
Lan! Lan oğlum! Bak işte. bak işte.
Ben niye beni hiç almamışlar. Beni sevmiyor lan bu chat.
Senin yine giyiminle konuşturdun kardeşim. Söyleyeyim ben sana.
bir elli civarı abi, elli bir elli.
O da artık makarası olsun.
Yanımda arkadaşımla oturuyorum burada.
<laughs> Bir de tam o an bir şey konuşup gülüp eğleniyordun.
Evet.
Sen darla yalnız var ya, rahatlığın kimse de yok kanka, sana onu söyleyeyim. İçeceğini almış, masasının içerisini koy, zeytinler burada. Herhalde en temiz masa, böyle sunumlar yapılmış bilmem ne. Arkadaşın da almış, keyfi orada.
Kanka sen manyak mısın? Ben bir abi ayarladım, mutfağa girdim ben direkt. Buraya oluştururken siz.
Şehzade'yi nereden tanıyorsunuz lan siz? Tanırız. Allah Allah. Çok sevdiğim inanılmaz bir müzisyen. İleride çok başarılı olduğun, olacağını düşündüğüm bir müzisyen.
Şehzade'yle makaradaydık
Bir sen mi tanıyorsun amına koduğum mu?
Buraya her sene yaptığımız...
Hayır, neden geldik diyeceksin, ben bağlayacağım konuyu.
Ben anlatayım, niye sen sürekli ilgiyi çekme çabası?
Oğlum yazılı bende şu an.
E neden geldik Kemal Bey?
Neden geldik?
Gitti burada bir de geldi bize kaç K'lık şeyi seçtirdi ya.
Gördüğümüz gibi üç yüz, üç bin altmış var. Saçlarım ne güzelmiş lan.
Kimseyi tanımadım ben.
Lerbaş baş kaldır.
Helal lan size.
Alamayacaksın bir daha dedin.
Yalan.
Ayıramaz bizi hiç kimse.
Yalan. Yalan.
Geçmişteki günlerden bir teselli ararsın. Bak o zaman resmine Gör akan yaşları. La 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 la.
Eray niye kaçtı hemen? Arkadaşlar Eray'ın dışarı fobisi var. Eray bir yerde <laughs> evinden çıktığında bir buçuk iki saatten fazla kalamıyor.
Dışarı fobi.
Duramıyor adam. Adamın dışarıya karşı hani bakış açısı farklı. Adam evinde rahat eden bir adam. Anladın mı? <laughs> Asosyal diyor. <laughs> Dışarı fobisi. Tabii dışarı fobisi diyoruz ama öyle Eray'ın
Niye kimseye bir şey demeden gittin diyorum. Ferit abi öptük ya diyor. Sen bir Ferit abi var ya.
E, öyle ama yani Eray yıllardır öyle, anladın mı? Gerçekten hani çocukluğundan bu yana, eskiden bu yana öyle bir adam yani. O ne zaman değişti biliyor musunuz? Ben çok üzülüyorum o güne. O bir gün bize klaba girmek istedi de yaş tutmuyordu, biz geleceğiz sen geç falan dedik ya. Orada biz almalıydık abi o gece. Ondan beridir adam bak dışarıda ben göremiyorum. <laughs> Hatta gel bir yere gidelim falan diyoruz. Yok, ona da gelmez yani. Gelmez abi. Öyle yani adam. Tabu mesela bak. Kaç kere davet etmişlerdir Eray'ları da Bateler. Kaç kere etmişlerdir. Yok abi. Eray çıkmıyor abi evden. Sizinle gelseydi belki senden farkı olmayacaktı. O ne demek ya şimdi?
Ajansı.
B B L'in ortaklarından biri mi olacaktı? <laughs>